Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videodan selamlar. Bugün sizlerle beraber aksiyon modlarına ayna modu gelmiş. Abi ben de gelmişken bir oynayayım dedim. Ama hiç bilmiyorum ha ayna modunu, haberiniz olsun, bir deneme amaçlı girdim. Yani nasıl oluyor şimdi, kim nereye gidiyor, nasıl oluyor? beş tane nana var kanka, kitap kitap ver ya sen, burada bol bol kedi atalım. Büyük kitabı ver. Şimdi herkes mide oynayacak hali yok. Ormancı kim burada? Bu neymiş? Hasar modu, ayna modu yüzde on diyor. Bu ne abi? Ben de mide oynayayım. Da karşılıklı kediler. Biz daha yalnız odetlere göre biz daha kanseriz bu arada. Tamam. Bizim nanalar <laughs> nanalar verse odetler, hadi bakalım. Atın abi kedileri. Kedileri atın. Üf. Çok iyi. <laughs> Acayip ama tatlıymış ha yalnız modu, modu sevdim. Güzelmiş. Sen ne yapıyorsun? Burada ne oluyor abi? Bizim nanalar dört oldu. Yalnız ben olamadım. Kanka onu ben alsam ne olur ya? Şöyle kendimi attım bak. Benim kedi ona gider. Üstten oluyor. Üstte de nanalar kapışıyor. Oo. Güzel. Hop, boz boz boz. Bak şimdi bak. Bo. Uf üf üf. Bol pasifli masifli. Daha ben ultiyi açamadım yalnız hala. Hepsi ulti atıyor lan bunları. E o da öldü, öldü mü? Ölmedi. Güzel. İyi iyi, fena oyun yani, mod güzel ya, hoşuma gitti. Tatlı yani. Oynanabilir her türlü. Şimdi. Oğlum neyinden korkuyorum? Bas gitsin ultiyi anasını satayım. Burada nanalar verse odetler kapışıyoruz. Yani adın kedileri şuraya ya. Allah Allah. Hop, yakalandı mesela. Korkmayın. Saldırın. Oo. Boz abi. Boz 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 boz. Boz bunu da boz. Yalnız odetler bayağı sağlam bu arada. Şimdi büyü büyü şeyini. Hepsi mide oynasın. Tamam, midde kapışalım ya. Niye sololarda kapışıyoruz ki? Saldırın. Ula ura ura. <laughs> Kanka hop, atın abi ortaları. Korkmayın.
Bakın o üç tane. Hadi lan, kim kimi kovalıyor görecek. Fiske atan atana.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Boz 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 boz. Çok seri cana bozun. Ana multi nereye gitti? Yalnız daha kill alamadım bu arada, ben bir şey diyeyim mi?
Toplan.
Şimdi burada herhalde aynı şeyler gibi oluyor arkadaşlar galiba. Support, işte A D C, tank, tank rolünde gibi.
Geri çekil.
Şu an ne oynadığımı, hangi rolde oynadığımı da hiç bilmiyorum. Yani onu gerçekten hangi rolde oyun oynadığımı bilmiyorum. Şimdi onlardan bir fiske gelir bize ha. iki o dedi iki versus iki ne? Hiç konuşamadım işte, anladınız daha ya o. Kanka ne oluyor? Şuraya bir ulti geldi. Hop. Geldi.
Kuleniz saldırı altında.
Nanalar versus odetler. Canları çok az bu arada. <clears throat> Parlayan asa çıkabilirim.
Katledildi.
Yani parlayan asa çıkılabilir. Lan sade kedi, kedi atsak adamlar zaten darlanacak anasını satayım. Şuraya da at. Atarım abi ben ultiyi avı, acımam. Tünya korkmayın kedilerden. Açalım. Şimdi bir, bir tane parlayan asa yapacağım ya.
Kaplumbağayı
Direkt. Oo. Lan ne oluyor lan? Oğlum? Üçü birden geldiler lan. Aslanım burada biz üçü bir, üçü bir mi oynuyoruz ha?
bir düşmanı katletti.
Ha? Sen de öl.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Ölecek ona. Neyse pasifim var. He.
Kuleniz saldırı altında.
Güzel. Nasıl lan? Yakmaya mı ölmüşüm? Neye öldüm kanka? He, o deden copu patlamış.
Güzel güzel. Yalnız bir şey değil mi? Mod zevkliymiş ama Nana gelmese iyiymiş. Yani Nana biraz güçsüz mü acaba? Bilemedim. Ama tatlı. Bir de aynı rollere göre değiştiği için herhalde rol, roller işte A D C tank, siz söylen suikastçı. Öyle üstü darlayalım.
Bir düşmanı
Neyinden korkuyoruz ki? Bu da öldü. Hayırdır koçum?
İkide iki.
Ya adamı var ya, yerim yerim. Biçin abi, biç biç. Tamam. Ha. Kanka yalnız bir base atalım. Bir base atalım. O da çok vurdu. Şimdi akıllı asa ver ya. Ver abi akıllı asayı.
Düşman katledildi.
Üf. Nanaların savaşı.
Katledildi.
Hemen bir kule açmayalım mı? Peki. Direkt kuleleri açalım ha, boş ver.
Takım arkadaşın katledildi.
Odetler, fiskeler, ultiler.
Saldır.
Hayırdır koçum? Hı?
Düşman seri katile bağladı.
Oo. Kanka oraya erken gitseniz onu kesmiştik bu arada. Kaçamazsak ayvayı yerik yerik. Bakayım A D Nana çıkan kim var? İki ara A D Nana çıkıyor. A D C şeyi.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Güzel. Maçı biz kazanırız ama biz karşıya göre daha kanseriz ya. Şimdi şunları şöyle ittirelim. Kan kim nerede?
Geri çekil.
Hı.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel. Hop. Bir görüşlerini alak hele de. Şimdi bir tane de ölümsüzlük verdim miydi? Bu iş tamamdır. Kankalar beraber oynayalım. Şöyle sıra sıra kediler atak. Herkes bir kedi atsın öne doğru. <laughs> Ay, la oğlum. Ula var arkadan geliyor. Yürü lan. Hop. Geliyor var.
Tam gidiş yoluna. Üf. Yine geliyor.
Kuleniz saldırı altında.
Atın kedileri sağ yapıştırın.
Yıkıldı.
Kanka kedi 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 kedi. Kedi gelsin. Kanka o kedi kaçamayacak ya. Tamam öldün ki. Nereye kaçacaksın?
Takım arkadaşın katledildi.
Kedinin üstüne de gidemiyor. Kaçtı mı lan oradan? Güzel güzel. Şimdi. <clears throat> Bizim nanalar biraz daha akıllı oynarsa oyunu toplarız ya. Kanka. Baba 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 hoppada.
Kuleniz saldırı
Oğlum öyle bir şey yok bu arada. Hayırdır.
yıkıldı.
on saniyede bir ultim geliyor da. Lan atın lan. Şöyle gidiş yoluna doğru. Lord. Oğlum Lord'dalar mı? Bakayım. Hmm, Lord görüşünü alalım da.
Takımın bir kuleniz saldırı altında. Bir kuleyi
Hmm, iyi, güzel. Onlar oradan gidecek. Yalnız base atalım abi. Adamlar burada bak.
Takımın bir kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Hı hı.
Düşman katledildi.
Klasik. Bizim nana oyunu bitirecek. Hadi koçum. Bunlar bizim üst lane'i açtı. Biz sola açtık. Kanka aslında Lord geliyor. Lord'u oynasak ya. Oo.
Katledildi. Kendini aştı.
Karşı Odette oynamayı biliyor. Bu Odette biliyor bu. İki tanesi gezeli, üç tanesi kayıp. Lord'dalar mı acaba?
İzin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Hmm. Ya yine pusudalar bunlar ki. Direkt hasar attım kanka. Kedilerimle beraber ilerleyip Her yere kedi. Her yere. Salın kedileri. Oo.
Takım arkadaşın
Kanka bir ölmen be.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Sattılar. Sattılar, oyna. Oyna.
Düşman ezip geçiyor.
Ölecek. Pipez atak.
Her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Tamam, ben de tamam diyor mu? Ben tamam diyemiyorum da. Alalım kankalar, hadi saldıralım. Lord Fight'ı. Kim alırsa o kazanacak. Hadi bakayım. Üf.
Takımın lordu katletti.
Nanalarla not alma challenge. <laughs> Yalnız bir şey diyeyim mi? Mod çok zevkli. Arkadaşlar. Bence oynan, oynayın yani ama böyle şampiyonlarınız büyücü olmasa da mesela başka şampiyon olabilir. Daha güzel olur. Daha zevk alırsınız. Nana, bak nanalar olabilir mesela. Mesela olabilir nanalar. Bunlar şimdi defleyici de tayfa. Değil mi? Kanka bak defledin bak. Bak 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 bak. Lord gidiyor yalnız ama yine kendim bilirsin.
Katil.
Yani <laughs> Kanka ölümsüzlüğüm var. Ben kurban olayım, yapma be ya.
İki de
Yani ölümsüzlüğüm varken de fiske ulti yapmak çok da akıllı değil sanki. İşte nanaların zaferi abi. Atın abi. <laughs> Ay, mod çok. Evet arkadaşlar. Gelen ayna modu videomuz buraya kadar olsun. Yani zevkli mod. Hoşuma gitti, güzel oynanabilir. Yani can sıkıntısına birebir, size öyle diyeyim. Umarım video hoşunuza gider. Kanalıma like